Evet, hazırız. Oho! Çılgın motorcular.
Yürü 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 yürü.
Islandın mı sen?
Ben ben he buyurun. Bir de diz örtüm var yani, bir de diz örtüm var.
Aa güzel güzel. Harika.
Savaşa hazırız.
Gözüme soktu.
Aroması var.
Kahve keyfi.
Ne zaman kahve muhabbeti olsa hemen aklıma ciğer geliyor da onun arkasında.
Ne dersin Gökmen? Şey olur mu?
Gel abi. Özel, özel tasarım yaptırdım telefonu. Motor aşkı böyle bir şey işte.
Çok iyi ya.
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Seslerimiz duyulmuyor. O yüzden hareket çekmemiz lazım.
Hazırız.
Hazır mısın?
Hazırlanıyoruz.
Erman.
Devam. Tekirdağ on beş. yirmi kilometre.
Olur mu ya, ne bileyim.
Kaç?
Evet, sesli kayıttayız.
Evet. Kurutma operasyonu. Güneş molasındayız.
Gidiyoruz. Deniz abi.
Gidiyoruz. Yeah, Deniz abi.
Hazırlanamayanlar. Benim yağmurlukla imtihanı.
Tıkıştır, tıkıştır.
Hadi gidelim.
Tamam.
Sıkıştı var ya.
Dur.
Allah seni kahretsin. Abi ne yaptın ya? Hala mı?
Lan panik yaptılar.
Hadi tamam.
Benden sorsan ummanlardır derdim. Hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim. Tatlı sözlerin var ya. Katmer katmer gül açar gönlümde. Hani gülüşün var ya. Daha mutlu olamam ömrümde. Beni öpüşün var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla.
Dizlerim titrersen görününce, hani o gelişin var ya, aklımdan çıkmaz bütün ömrümce o çapkın gülüşün var ya. Bir ilkbahar yağmuruydu sanki, ardından güneş doğar ya. Yaktı bir ateş gibi inan ki.
Evet. Geldik.
Kaskını.
Kabatepe.
Masken de düşüyor. Masken düştü artık. <laughs>
Masken düştü, kel gözüktü.
Masken düştü. Erman annesiyle konuşuyor. Tolga hanımıyla konuşuyor. Deniz hani bana hani bana demiş. Atatürk, Atatürk. Nasılsınız?
Ayarlamalar yapalım.
Motorum gitmiyor.
Motor gidiyor ya, niye? Canavar gibi.
Yine idare eder değil mi abi?
Vay vay vay.
İyi,
Bayağı iyi ya.
Ben ilk defa
üşümeden gideceğiz.
Ben de ilk defa Ben de.
görüyorum böyle bir şey.
Hoppa!
Kapanan feribot gören köylüler gibi. <laughs>
Nasıl kapandı ya? Hapis kaldı.
Oo.
Çok iyi ama ya.
Sen gördün mü daha önce böyle feribot?
Gördüm canım.
Kapandı ya, kapanan.
Tabii.
Allah Allah.
Güzel.
Yetiştik.
Hello.
Yetiştik.
Güzel.
Tolga var ya, yağmur yağmaya başlayınca dedim ki kaldık yani.
En iyi Vespa yüz ellilik Vespa'dır.
<laughs> En iyi Vespa
Evet.
Ben sizin çorapları işaret ediyorum da anlatamadım orada.
arkadaşının Vespa'sı. Ha, onu anladık sonra.
Sonradan uyandım ben. He. Hasta oldun değil mi çoraplarıma?
Dedim ben de ben diyorum ki şimdi ya diyorum herhalde Gökmen ablanın, lan diyorum arkadaki Gökmen ablanın giyse Deniz abi diğer şimdi onu anlayamadım. Allah herhalde ben sizin çorapları işaret ediyorum da anlatamadım.
Yeah yeah. Sonradan uyandım ben. He. Evet. Gördüğümüz her şeyi ilk defa görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Gökçeada'ya yanaşacağız birazdan.
Abi sen kamerayla çekerken sanki böyle yurda dönen gurbetçiler olur ya böyle.
<laughs> Evet.
Öyle bir hava oluyor. Hakikaten öyle.
Hadi. Oluyor oluyor. Oluyor.
Duyamam ben hiç kimseyi senden başka, senden başka. Sevemem ben hiç kimseyi senden başka, senden başka. Olamam senden başkasıyla. Gözüm görmez hiç kimseyi senden başka, senden başka. Duyamam ben hiç kimseyi senden başka, senden başka. Sevemem ben hiç kimseyi senden başka, senden başka. Olamam senden başkasıyla.